Yavaş gidiyorsun Ali.
Ayrana benzemiyor ağam.
Aslan sütü hoş eder adamı. Ağamın emanetlisin kardeş. Gönlün ne çekerse söyle. Rakıyı içtin mi döşekte kadınla birlikte yatmalı, bir güzel sevmeli.
Başlık parası yetiştiremedik ki helalimiz olsun ağam.
Olacak. Her şeyin olacak. Başlık ne ki? Ağamız sana arka çıktı. Sırtın yere gelir mi kardeş? Evlendirir, toprak verir yeterince. Evlendirir dilediğinle.
Evlendirir mi?
Tabii, ağamız büyüktür.
Ağamız büyüktür.
Bir de derdi olmasa.
Ağamızın derdi nedir?
Düşmanı var. Ağamızın canına malına kastetmiştir. Batırmak istemektedir. Yok edecek onu.
Şerri ayağına dolaşsın düşmanın.
Dolaşmıyor. Söyle kardeş, ağamız batarsa bizler de perişan olmaz mıyız?
Oluruz ağam, oluruz. Beteri oluruz. Biz öyle biliriz, öyle görmüşüz.
Sen ağamızı da bizleri de kurtaracaksın Ali.
Ben mi?
Sen ya, ağamız seni seçmiştir, sana güvenmiştir.
Ben özümü kurtaramamışım ağam.
Yolu, yordamı var. Ağaların yapacakları işler vardır, yapamayacakları işler de vardır. Sen ağamızın yapamayacağı işi yapacaksın. Ağamızın düşmanının işini bitireceksin. Yapar mısın?
Yaparım.
Sen de soyunsana. Yoksa ben mi soyayım seni? Ne var? Yoksa beğenmedin mi beni?
Ben haram nedir bilmem bacı.
Yol yakınken dön köyüne. Harcanırsın, yazık olur sana.
Ağam var benim arkamda. Bir şey olmaz bana.